Evet arkadaşlarım, şimdi de trigonometrinin 15. testiyle devam edelim. İlk sorumuzda ifadesinin eşiti sorulmuş. Sevgili gençler, birinci ifadeye alfa, ikincisine beta dediğimizde aslında bizden ne istiyor? Alfa artı beta'yı. Ark tanjantı burada bir yalnız bırakalım. O zaman ark tanjant 1 bölü 3 ifadesi alfa bölü 2 eşittir. Buradan da tanjant alfa bölü 2 1 bölü 3'e eşit gelir arkadaşlar. İkinci ifadede ise tanjant beta 1 bölü 7'ye eşittir. Alfa artı beta'ya ulaşmak için tanjantın toplam formülünden faydalanalım. Tanjant alfa artı beta ifadesi tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'ya eşittir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tanjant alfayı bulmamız gerekiyor. Biz de neyi biliyoruz? Tanjant alfa bölü 2'yi. O zaman buradan yola çıkarak tanjant alfayı hesaplayalım. Tanjant alfa 2 çarpı tanjant alfa bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare alfa bölü 2'ye eşittir. Arkadaşlar değeri yerine yazalım ve sonuçlandıralım. 1 eksi 1 bölü 3'ün karesi. Yukarıda 2 bölü 3 var. Şurası çarpı. Payda kısmında ise 1 eksi 1 bölü 9'dan 8 bölü 9 var. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 2 ile 8'i sadeleştirdim ve ters çevirip çarptığımda 3 bölü 4 geldi. Yerine yazalım. Tanjant alfa yerine 3 bölü 4, tanjant beta yerine 1 bölü 7. 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 7 dediğimizde paydalarını eşitleyelim. Burayı 7, burayı 4 ile 21 artı 4'ten 25 gelir. 25 bölü 28 bölü. Şurası ise arkadaşlar şöyle yapalım. 1 eksi 3 bölü 28'dir. Bu da 25 bölü 28'e eşittir. Oranladığımızda 1 gelir. Demek ki tanjant alfa artı beta 1'miş arkadaşlar. O zaman burası 45 dereceye eşit olur. Radyan cinsinden pi bölü 4 olur. ABC'nin toplamı pi bölü 2 olmak üzere ifadesinin eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar tanjant A ortak parantezini alabilirim. Yani sadece bunu almaya da biliriz. Şöyle de düşünebilirsiniz. Tanjant A'dan değil de tanjant B'ye ortak parantezine de alabilirsiniz. Yani fark etmez. Soruya nasıl yaklaşırsanız yaklaşın arkadaşlar ortak parantez olarak sonuç aynı olacaktır. Biz burada tanjant A parantezini alarak başlayalım. Tanjant A parantezini aldık. Tanjant B artı tanjant C artı tanjant B çarpı tanjant C geldi. Şimdi buradaki tanjant A ifadesini B ve C cinsinden yazmaya çalışalım arkadaşlar. O yüzden A'yı yalnız bırakıyorum. Pi bölü 2 eksi B artı C oldu.
Burada tanjantını aldığımda tanjant pi bölü 2 eksi b artı c geldi. Bu ifade ise kotanjant b artı c'dir. Kotanjant b artı c ise 1 bölü tanjant b artı c'dir. Arkadaşlar yerine yazdığımızda tanjant b artı tanjant c bölü 1 eksi tanjant b çarpı tanjant c olur. Ve ters çevirip çarptığımızda tanjant a ifadesi 1 eksi tanjant b çarpı tanjant c bölü tanjant b artı tanjant c'ye eşit olur. Şimdi tanjant a yerine bu ifadeyi ters çevirip çarptığımız hali yazacağım arkadaşlar. Yani 1 eksi tanjant a çarpı pardon tanjant b çarpı tanjant c bölü buraya da tanjant b artı tanjant c diyorum çarpı yanında tanjant b artı tanjant c var artı tanjant b çarpı tanjant c var. Bakın gençler şunlar sadeleşti. Şuradaki eksili ifade ile artılı ifade birbirini götürdü ve sonucumuz 1 oldu. Üçüncü soruda tanjant x çarpı tanjant 3x çarpı tanjant 4x 8 olarak verilmiş ve bu ifadenin sonucu nedir diyor bize. Şimdi aslında sorudaki ipucu şu gençler. İstenilen tanjant x artı tanjant 3x ve soruda verilen buradaki çarpım ifadesi. Demek ki bu çarpımı buna benzetmeye çalışacağız. O zaman arkadaşlar tanjant 4x'in açılımını x ve 3x cinsinden yazmaya çalışalım. Tanjant x artı 3x ya da şöyle diyelim, buraya 4x yazalım. Tanjant x artı tanjant 3x bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 3x olur. Şu iki ifadeyi yer değiştirelim. 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 3x eşittir tanjant x artı tanjant 3x bölü tanjant 4x oldu. Şimdi sevgili gençler şuradaki çarpım ifadesini yalnız bırakalım. O zaman 1 eksi tanjant x artı tanjant 3x bölü tanjant 4x oldu eşittir tanjant x çarpı tanjant 3x. İşte buradaki ifadeyi gidip şuraya yazacağız arkadaşlar. Yazalım ve tanjant 4x ile çarpalım. Yani bu ifadeyle bu ifadeyi dağıtarak yazalım. O zaman tanjant 4x eksi tanjant 4x çarpı tanjant x artı tanjant 3x bölü tanjant 4x geldi. Bu da 8'e eşit. Bakın arkadaşlarım şunlar gitti. Ne kaldı? Tanjant 4x eksi parantezinde tanjant x artı tanjant 3x eşittir 8 kaldı. Bizden de tam buradaki ifadenin eksiyle dağıtılmış halini istiyor. Yani eksi parantezini alalım mesela arkadaşlar. O zaman tanjant x artı tanjant 3x eksi tanjant 4x eşittir eksi 8 gelecektir. Cevabımız eksi 8'dir.
Dördüncü sorumuzda tanjant x artı tanjant y 10 olarak verilmiş. Kotanjant x artı kotanjant y 12 olarak verilmiş. Tanjant x artı y nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi tanjant cinsinden yazmaya çalışalım. 1 bölü tanjant x artı 1 bölü tanjant y eşittir 12. Payda eşitleyelim. Tanjant y, buraya da tanjant x yazıyorum. O zaman ifademiz tanjant x artı tanjant y bölü tanjant x çarpı tanjant y'ye eşit olacaktır. Arkadaşlar soruda zaten burası 10 olarak verilmiş. O zaman tanjant x çarpı tanjant y ifadesi 10 bölü 12'ye eşit olur. Şimdi bu ifade neye eşittir? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y'ye. Arkadaşlar şimdi zaten toplam ifadesi soruda 10 olarak verilmiş. Çarpım ifadesini de biz bulduk 10 bölü 12 olarak. O zaman 10 bölü 2 bölü 12'den sadeleştirdiğimde ve ters çevirip çarptığımda cevabı 60 olarak buluruz. X, Y, Z'nin toplamı 3pi olduğuna göre ifadesinin eşiti kaçtır demiş bize. Sevgili gençler, şimdi tanjant x ile tanjant y'nin toplamına nereden ulaşabiliriz? Tabii ki tanjant x artı y'nin açılımından, öyle değil mi? Onu yazalım bir. Tanjant x artı y eşittir tanjant x artı tanjant y oldu. Bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y geldi. Şimdi tanjant x artı y yerine de z cinsinden yazabiliriz. Hemen şöyle yazalım. X artı y eşittir 3pi eksi z. Bu ifadenin tanjantını alıyorum şimdi. Tanjant, tanjant. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. 3pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Tanjant pi eksi z şeklinde. Bu ifade ise eksi tanjant z'ye eşittir. O zaman şu gördüğümüz yere eksi tanjant z yazabilir ve burayla da çarpabiliriz. O zaman da eksi tanjant z artı tanjant x çarpı tanjant y çarpı tanjant z gelir. Bu ifade ise tanjant x artı tanjant y'ye eşittir. Şimdi arkadaşlar sarıyla boyadığım yeri görüyorsunuz. Bu yere şuradaki ifadeyi yazacağım. Hemen yazalım. Eksi tanjant z artı tanjant x çarpı tanjant y çarpı tanjant z artı tanjant z bölü paydada da çarpımları var. Hemen yazalım. Şimdi baktığımızda tanjant z'ler birbirini götürdü. Şurada yazımı biraz daha güzel yazmaya çalışayım. Evet. Sonra üstteki ifade ile alttaki ifade birbirinin aynısı olduğundan bunları da oranladığımızda cevap 1 geldi.
Altıncı soruda eşitlikler verilmiş. Tanjant x artı y nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle istenileni bir anlamaya çalışalım. Tanjant x artı y'yi bir açalım. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y oldu. Şimdi arkadaşlar biz tanjant x'i biliyoruz. Demek ki tanjant x artı y'ye ulaşmak için tanjant y'ye ihtiyacımız var. O zaman verilen buradaki ifadeden tanjant y'ye ulaşabiliyor muyuz? Buna bir bakalım. 2 çarpı sinüs y eşittir. Bu ifadeyi açacağım. Sinüs 2x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs 2x olmuş oldu. Şimdi buradan sinüs 2x ve kosinüs 2x'e ulaşabilirim. Hemen şurada bir üçgen oluşturalım. Tanjant x'i yerleştirelim. Pisagor'dan hipotenüsü yazalım. Arkadaşlarım sinüs 2x ifadesi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sinüs x'imiz 4 bölü kök 17'dir. Kosinüs x de 1 bölü kök 17'dir. Buradan cevap 8 bölü 17 gelir. Yerine yazalım. 8 bölü 17 çarpı kosinüs y artı sinüs y. Kosinüs 2x ise 1 eksi 2 sin kare x eşittir. Sinüs x'imiz 4 bölü kök 17 idi. Karesini aldığımızda 16 bölü 17 olur. Düzenlediğimizde 1 eksi 32 bölü 17'den eksi 15 bölü 17 gelir. Onu da yerine yazalım. Sol tarafta da 2 çarpı sinüs y var. Şunu sol tarafa alalım arkadaşlar. Sinüs y parantezine aldığımda 2 artı 15 bölü 17 gelmiş oldu. Burada da 8 bölü 17 var. Düzenleyelim. 34 artı 15'ten 49 gelir. 49 bölü 17'dir burası. Silip yerine yazalım. Sadeleştirelim. Kosinüs y'yi sola alalım. 49'u da sağ tarafa bölü olarak geçirelim. O zaman burada tanjant y ifadesi 8 bölü 49'a eşit olmuş olur. Şimdi arkadaşlar tanjant y'yi buradaki ifadede yerine yazacağız. Tanjant x'imiz belli. Diğeri de 8 bölü 49. Şimdi payda eşitleyeceğiz ve düzenleyeceğiz. 4 kere 9 36, 196, 8 daha 204. 204 bölü 49 bölü. Burada da payda eşitlediğimizde 49 eksi 32 bölü 49 gelir. Yani arkadaşlarım 17 bölü 49 olur. Şimdi 49'lar sadeleşir ve burada da 204 bölü 17 ifadesi gelir. Burayı da oranladığımızda 12 olarak cevabımızı buluruz.
7. soruda işleminin sonucu kaçtır demiş bize. Şimdi aynı ifadeyi tekrar yazmak istiyorum. Sinüs 10 çarpı sinüs 50 çarpı sinüs 70. Sevgili gençler, şimdi ifadeyi 2 çarpı kosinüs 10 ile çarpıyorum. Ve ifadenin değişmemesi için 2 çarpı kosinüs 10'a bölüyorum. O zaman buradaki ifade bize sinüs 20'yi verecek. Sinüs 20 çarpı sinüs 50 çarpı buradaki sinüs 70 yerine de kosinüs 20 yazalım. Bölü 2 çarpı kosinüs 10. Şimdi arkadaşlar yukarıyı 2 ile çarpıp aşağıyı da 2 ile çarptığımda ifade yine değişmeyecek. Ama 2 sin 20 ile kos 20'nin çarpımı sinüs 40'a eşit olacak. Buradaki sin 50 yerine de kos 40 yazalım. Bölü aşağıda ise 4 çarpı kosinüs 10 var. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar pay kısmını 2 ile çarpıyorum. İfadenin değişmemesi için paydayı da 2 ile çarpıyorum. Bu kez burası bize sinüs 80'i verecek. Aşağıda da ne var? 8 çarpı kosinüs 10 var. Sinüs 80 kosinüs 10'a eşittir. Bunlar sadeleşti. Cevabımız 1 bölü 8'dir. 33a pi olduğuna göre ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurayı bir kapatalım. Evet, şu şekilde kapatalım ve üzerinde yazarak devam edelim. Şimdi ifadeyi 2 çarpı sinüs a ile çarpacağım. Ve ifadenin değişmemesi için de 2 çarpı sinüs a'ya böleceğim. Şimdi arkadaşlar şuradaki sarıyla boyadığım çarpım bize neyi vermektedir? Sinüs 2a'yı. Sinüs 2a ile kosinüs 2a'yı çarptığımda ne eksik olarak görüyoruz? Çarpı 2'yi. O yüzden arkadaşlar çarpı 2 yazalım. Sonucun değişmemesi için de paydaya da çarpı 2 yazalım. Ve burada 2 sin 2a cos 2a'nın çarpımı bize neyi verecek? Sinüs 4a'yı. Şimdi sin 4a ile cos 4a'nın çarpımı var. Ne eksik? Çarpı 2. O yüzden pay ve paydaya çarpı 2'yi ekliyorum. Ve burada 2 sin 4a cos 4a'nın çarpımı bize sinüs 8a'yı verdi. Aynı mantıkla devam ediyorum arkadaşlar. Çarpı 2 çarpı 2. Burada da 2 sin 8a ile cos 8a'nın çarpımı sinüs 16a'dır. Sonra çarpı 2 diyorum. Çarpı 2. Burada da en son 2 sin 16a cos 16a'nın çarpımı sinüs 32a'ya eşit olacaktır. Paydada ise ne var? 32 çarpı sinüs a var. Şimdi sevgili gençler şuraya bakar mısınız? Burada a artı 32a pi eşittir. A yerine pi eksi 32a yazabiliriz ya da 32a yerine öyle yazalım. Şurayı silelim. 32a yerine Pi eksi a yazalım ve ifademizi tekrar yazalım. Sinüs pi eksi a bölü 32 çarpı sinüs a. Sinüs pi eksi a da sinüs a'ya eşittir. Bunlar da sadeleşir ve cevabımız 1 bölü 32 olur. Evet, 9. sorumuzda ifadesinin eşiti sorulmuş. Burada kök 3 gördüğümüz yere tanjant 60 yazalım arkadaşlar. Hatta tanjant 60 yerine de sinüs 60 bölü kosinüs 60 yazalım. Şurayı silelim. Sin 60 bölü kosinüs 60. Şimdi payda eşitleyeceğiz. O yüzden burayı sin 75 kos 60 ile burayı da kosinüs 75 ile çarpacağız. Düzenlediğimizde sinüs 75 çarpı kosinüs 60 artı kosinüs 75 çarpı sinüs 60 bölü kosinüs 75 çarpı sinüs 75 çarpı kosinüs 60 geldi. Şimdi pay kısmı arkadaşlar sinüsün toplam formülüdür. O yüzden şöyle yazacağız. Sinüs 75 artı 60 bölü. Şurayı da sevgili gençler 2 ile çarpıp 2'ye böleceğiz ki sonuç değişmesin. Fakat şurası bize neyi verecek? Sinüs 150'yi. Hemen yazalım. Sinüs 150. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 eşittir. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 gelecektir. Arkadaşlar pay kısmı sinüs 135'tir. Sinüs 135'te sinüs 45'e eşittir. O da kök 2 bölü 2'dir. Sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. 1 bölü 2'dir. Böyle yaptığımızda ikiler sadeleşir ve ters çevirip çarptığımızda cevabımız 4 kök 2 olur. İfadesinin en büyük değeri kaçtır? Burada açılar x olarak verilmiş arkadaşlar. Biz buna a diyelim. Bu a ifadesi burada sinüs x'in katsayısının karesi ve kosinüs x'in katsayısının karesinin toplamının karekökü olacak arkadaşlar. O şekilde yazıyorum. 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökünün eksilisinden büyük eşit. Ve devam ettiğimizde 3'ün karesi 4'ün karesinin karekökünden de küçük eşit olacaktır. Yani toparladığımızda eksi 5 ile 5 arasındadır. En büyük değerimiz 5'tir. X 0 ile pi bölü 2 arasındaymış. Eşitlik verilmiş, tanjant 2x nedir diyor bize. Şimdi sevgili gençler, sinüs 2x'i açmaya çalışalım. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Buradaki kosinüs 2x'i birler birbirini götürecek şekilde açmaya çalışalım. O da şu şekildedir. 1 eksi 2 sin kare x dediğimizde birler gidecek. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek ve 2 çarpı sin kare x gelecek. Bu ifade 4 bölü 3'e eşitmiş. İkiler sadeleşti. Sinüslerden biri gitti. Ve cos bölü sin ifadesi 4 bölü 3 oldu. O zaman şöyle yazalım. Sin x bölü cos x neye eşit olacak? 3 bölü 4'e. O da tanjant x eşit arkadaşlar. Tanjant 2x ise 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x eşittir. Tanjant x'i yerine yazalım. 2 çarpı 3 bölü 4 1 eksi 3 bölü 4'ün karesi ise 9 bölü 16'dır. Burası arkadaşlar 3 bölü 2 gelir. Aşağı kısım ise 7 bölü 16'dır. Sadeleştiriyorum. Ters çevirip çarptığımızda 24 bölü 7 cevabı gelir. 12. sorumuzda ifadesinin en küçük değeri kaçtır demiş. Bu ifadeye A diyelim arkadaşlar. Açıların aynı olduğunu görüyorsunuz. Bu A ifadesi hangi aralıkta? Hemen bunu yazalım. 5'in karesi artı eksi 12'nin karesi. Buraya da pozitif halini yazıyorum. Arkadaşlar eksi 13 ile 13 arasındadır. En küçük değerimiz de o zaman eksi 13'tür. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.